Hak ettiğimiz bir galibiyet. Ee, ikinci yarı itibariyle çok daha farklı da olabilirdi ama iki, ilk yarı özellikle yayının başında da söylediğim geçiş takımı bana göre evet skoru tutan e, ona ne oldu? Çünkü hata yaptık. Çok basit top kayıplarıyla oynadı ilk yarı. Normalde bizim de çok pozisyonlarımız var ilk yarı ama e, neticesinde bu geçişleri bu kadar vermememiz gerekiyordu. Çünkü buna çalışmıştık. Çok basit top kayıpları sebep oldu buna. İkinci yarı yine e, gayet dengeli ve iyi oynadık. E, olumsuz diyeceğim yine aynı aslında bu genel e, problemimiz oyun kontrolü ve e, basit top kayıplarından dolayı yediğimiz geçişler. Bunlara çalışmaya devam ama tüm oyuncuların giren çıkan herkesin performansı gayet iyiydi. Daha da iyi olması lazım. Tebrik ediyorum. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu.
Hocam olayı parantez açmak ister misiniz? Bugün asistini de yaptı ve çok genç bir oyuncu ikinci kez formayı giydi.
Parantez açılacak çok oyuncu var. Ee, geldiğimiz günden itibaren. Ee, olayı genç bir oyuncu, iki bin altılı her hafta söylüyoruz. Daha ikinci maçı gene bence başarılı bir oyun. Ee, başka e, yani tam alışık olduğu mevki olmamasına rağmen biraz daha oyunun her iki yönüne doğru pozisyonu oynamayı öğrenirse, bunu zaten aldığımızda da bunu söyledik özellikle. Tabii aldığımızda çok eleştirmiştik. Şimdi biraz taraftarımızı heyecanlandıran bir oyuncu durumuna geldi ki zaten öyleydi. Ki bence e, Banji de çok benzer oyuncu. Biraz daha belki de daha da heyecanımızı artıracak oyuncu. Onu da bekliyoruz açıkçası. Ama bu oyuncuların sürelere ihtiyacı var. Böyle galip gelirseniz e, yani bu sürekliliği sağlarsanız bu iyi ama eksik var. Yani yaş ortalaması e, düşük e, genel hatlarıyla bir takımız. Dolayısıyla bu maçın skoru, evet ikinci yarı gayet iyi oynadık yani onu da söyleyeyim ama bir sıfır iki sıfır bulduktan sonra çok geniş alanlar oldu. E, bu bizi yanıltmasın. Bizim maçlarımız kolay geçmiyor. Biz e, her maça kazanmak için oynayan, bu arada oyununu güçlendirmeye çalışan, bu arada genç oyuncuların birçoğu genç olması hasebiyle söylüyorum. E, bu oyunla beraber, coşkuyla beraber gelişen, e, bir e, güçlü, güçlenmeye çalışan e, bir Trabzonspor oluşturmaya çalışıyoruz.